Efendim, kripto dünyasıyla beraberiz. Özellikle blockchain teknolojisinin gelişimini konuşacağız. Trump'tan gelen özellikle rezerv açıklaması takip edilmişti. Ripple, Solana ve Cardano'ya ilişkinde önemli mesajlar paylaşmıştı. Sonrasında hafta sonu kripto piyasalarında hızlı yükseliş hareketleri kendini geri çekilmeye doğru bıraktı. Ethereum teknolojisini konuşacağız. Aslında birçok önemli başlığa değineceğiz. Token kurucu ortağı Orkun Bulut stüdyomuzda. Hoş geldiniz, kolay gelsin. Şimdi hafta sonu özellikle Trump yönetiminin e, stratejilerini geliştirmesi, kripto stratejilerini geliştirmesi, Ripple, Solana ve A D A'ya yönelik mesajları kriptolarda bu kez altcoin'ler cephesindeki yükseliş hareketini de beraberinde getirdi. E, rezervlere ilişkin bundan sonra neler beklemek gerekiyor? Trump yönetimi hangi adımları atacaktır?
Ya aslında bu söz verdiği bir şeydi. Aslında Trump daha önce söylediği ne varsa onu yapmaya çalışıyor. Ee, siz de takip ettiğiniz kadarıyla. Fakat bu hem kolay değil hem de teknik olarak belli zorluklara da yönelik. Ayrıca de e, bilmiyorum nasıl konuşmak gerek ama Trump ve Trump'ın ekibi de geçmişten de yönelik aslında e, sözlerini tutsa da e, manipülasyon yapmayı seven bir ekip. O yüzden de böyle çok yükselişler ve geri çekişlerin olması normal. Ama eğer uzun vadede bakarsak e, Amerika bu işi merkeziyetli yapmak istiyor. Ama biz bugün kriptonun gerçek amacını konuşuyorsak bunların merkeziyetsiz tarafını konuşmamız lazım.
Hı hı.
Ama Trump'ın bugün anlattığı bütün kripto ekosistemler Amerika'da doğmuş. Amerika'nın desteklediği, hatta bunlardan başında da Solana daha iki üç hafta öncesinde eşiyle beraber meme coin'ini çıkarttığı bir label.
Hı hı.
E, Solana label'ı. E, diğerleri bu, bugüne kadar zaten hep e, Ripple e, bankacılık işlemleri kullanmak vaadiyle çıktı. Kullanılır kullanılamaz bu tartışmaya açık. Ama Amerika'nın zaten kripto ekosistemini buraya çekmek istemesinin e, zaten e, çok uzun yıllardır beklediğimiz bir şeydi.
Şimdi özellikle e, kripto piyasasında tabii Ripple deyince akla Gary Gensler geliyor, S E C Başkanı. Ben e, görevden istifa ediyorum dedi ve gitti ama zaten Donald Trump e, ben başkan olduğum gün Gensler'ı kovacağım açıklamasını yapmıştı. Şimdi bir süredir, birkaç aydır Paul Atkins ismini konuşuyoruz. Kripto dostu bir isimden bahsediyoruz. Dolayısıyla orada aslında bir takım kripto paralar için de önemli. Sadece Ripple için değil aslında diğer birçok e, kripto para birimi de e, ilgileniyor bu davayla ama e, nasıl değerlendirmek gerekir Gensler'ın gidişini?
Ya bir kere Gensler çok tutucu bir bürokrattı ve e, bununla alakalı bu varlıkları e, regüle etmekle ilgili bir derdi olan e, bir bürokrattı. E, sonuçta bunu regüle etmekle alakalı da çok ciddi bunların aslında boşlukları var. Yani kripto dünyasındaysanız da ya bu aslında bir white paper'ları da okusanız bu white paper'ların hepsi doğru da olsa gerçek bir amaca hissedip hissetmediği hala tartışmaya çok açık.
Hı hı.
Aslında Gary Gensler'ın yaptığı bunların menkul kıymet ederi olarak değerlendirmek. Zaten S E C'nin, S E C'in E, son açıklamasını gördüyseniz bütün davalardan, X R P'den vazgeçmesinin ana sebebi de bunları menkul kıymet olarak değerlendirmenin yanlış olduğu, bu bizim konumuz değil dedi aslında S E C çekildiği zaman.
Hı hı.
E, Gary Gensler sonrasındaki yönetim şu an e, orada bir boşluk var gibi gözükse de Hester Peirce gibi bu kripto mom olarak değerlendirilen e, kriptocuların çok sevdiği e, orada yeni bir bürokrat var. E, oradaki ekip kriptolara bunu merkez e, olumlu kararlar çıkması için ellerinden geleni yapacaklar ama aslında burada amaç menkul kıymet olmasından çıkartmaktı. Zaten biz bugün rezerv konuşuyorsa da e, Trump bunu Bitcoin'den bağımsız konuşamaz ama Bitcoin'in dışındaki coin'leri de Amerikan coin'lerinde konuşmasının sebebi birazcık buradaki hareketi sağlaması, oradaki e, sözlerini tutmasıyla ilgili. Ama uzun vadede baktığınız zaman zaten bunu rezerv politikası olarak destekleyen El Salvador var. El Salvador uzun yıllardır Bitcoin rezervi tutuyor. Yani bu aslında buna menkul kıymet olarak bakarsanız bunun en güzel değerlendirmesi dijital maden. Bunu dijital altın gibi bakıyorlar. Ama bugün kriptonun hareketlerine baktığınızda bir Nasdaq endeksi gibi davrandığını görebiliyorsunuz. O yüzden de S E C'nin kararları da birazcık bu E T F'e yönelik kararlardı. Ee, burası daha çok habere e, gebe Gözde Hanım. Yani biz burada her gün yeni bir haber uyanacağız gibi gözüküyor. Yani net nasıl bir adımlarla gider, Trump pozitif gibi gözükse de aslında her pozitifin altında yeniden bir başka bir negatif etki de geliyor. Ya şu dönemler birazcık okumak zor ama uzun dönemde e, kriptolarda özellikle Bitcoin'in başı çektiği durumda bunun rezerve eklenmesi sürpriz olmayacak gibi geliyor bana.
Bu arada e, özellikle El Salvador Devlet Başkanı Nayib Bukele'den de mesajlar vardı. Yeni bir mesaj. O da ülkenin stratejik rezervlerini güçlendirmek amacıyla Bitcoin alımlarının devam edeceğini söyledi. Siz zaten aktardınız e, güçlü bir Bitcoin rezervi ki alımlarına devam ediyorlar. Bir de stabil coinler, belki burayı biraz açmak gerekiyor. Amerikan Hazine Bakanlığı'ndan bir e, mesaj vardı. E, artık A B D Hazine Bakanı olarak Bessent ismini konuşuyoruz. Ve dijital varlıklar konusunda danışman olarak atadığı bir isim de stabil coin mevzuatının güçlü bir başlangıç noktası olabileceğini e, söylemiş. Neler bekleriz oradaki düzenlemelerde?
Aslında Gözde Hanım işte resmin e, diğer tarafı bu. Yani çünkü kriptoları merkeziyetli konuşacaksak stabil coinler e, önemli. Ama merkeziyetli konuşacaksak e, stabil coinler ne işe yarıyor? Sadece transaction işlemi vermemiz için üretilmiş bir şeydi. Ama bugün gerçekten bunu bir dijital paraya döndürme durumu var. Ya biz aslında bir rezerv para savaşının da ortasındayız ama bu tabii ne kadar sürecek, e, yavaş yavaş mı gidecek, birden hızlı mı gidecek bilmiyoruz. Sonuçta BRICS ülkelerin de çıkarttığı bir dijital para hazırlığı var. E, bunu da altına endekslemek istiyorlar ama altınla Bitcoin'in arasında da aslında belli bir korelasyon olacak gibi gözüküyor. Ya belki de bunu dijital olarak Bitcoin'e de endeksleyebilirler. Ama neticede Bitcoin'in çıkış amacı zaten enflasyona karşı üretilmiş. Arzı ve talebi belli. E, ne zaman ne kadar üretileceği de e, yazılmış, kodlarına yazılmış bir e, durum. Ve bunu ben devletlerin seveceğini düşünmüyorum. O yüzden stable coin'ler Tekrardan devletlerin yeni bir rezerv para gibi gösterebileceği bir duruma doğru gidiyor. E, burada da Amerikan devleti bunu destekliyor ama ayrıyetten de belki gene siz haberleri görmüşsünüzdür. E, e, bu ünlü bir kripto, ya Binance herhalde söyleyebilirim. Binance U S D T değil delist etti Avrupa'da biliyorsunuz regülasyonla alakalı durumda. Şimdi e, öteki tarafta e, Amerika zaten uzun zamandır Tether'le alakalı inceleme başlatmakla ilgili bir çalışması var. Tether Hong Kong'da çıkmış bir stablecoin.
Hı hı.
Baktığınızda stablecoin'leri tek tek okuduğunuzda bunlar çok güvenilir gözüküyor ama devletler kendi e, dijital paralarını çıkartırken bunları bir stablecoin gibi gösterebileceği bir dönemde kaçınılmaz son ve ben bunu bu yıl geleceğini düşünüyorum.
Şimdi bir de e, E T F süreci, yani geçtiğimiz yıl işte Bitcoin E T F'lerine, Ethereum'a sonrasında gelen E T F onayını konuşmuştuk ki kurumsal yatırımcının ilgisi böylelikle artmıştı ki kurumsal girişlerin de artış gösterdiği bir ortamı takip etmiştik. Ethereum sonrasında sıradaki kripto para hangisi olacak? Tabii piyasa merak ediliyor. İşte Cardano'yu, Ripple'ı, Solana'yı konuşuyoruz. Birçok kripto para birimi konuşuldu. Neler bekleriz orada E T F'lerde?
Gözde Hanım tüm cevapları verdiniz zaten. <laughs> Aslında baktığınızda beklediğiniz her şey olacak gibi. Ama temelde teknolojisine inersek aslında bugün Ethereum kripto dünyası eşsiz bir teknoloji. Ama bunu teknoloji olarak konuşuyoruz, fiyat olarak konuşmuyoruz. Yani biz burada Bitcoin'in dışında konuştuğumuz her şeyin fiyatı manipülatif. Eğer bunların teknolojisine baktığımızda Ethereum'un teknolojisini birebir yapmaya vaat eden Solana. Solana'da burada zaten Solana'nın meme coin'lere baktığınızda da Ethereum'un yaptığı işi yapıyor. Ethereum kadar mükemmel yapar yapamaz onu bilmiyorum ama Solana Amerika'nın bir ürünü olma yolunda gidiyor. Bunun fiyattan bağımsız söylüyorum. Belki fiyatı çok düşebilir, belki çok artabilir ama şimdi biz bunu daha önce de Trump'ın seçil, yani Trump'ın daha seçilmediği dönemde de öngörebiliyoruz. Hatta halving döneminde de söyledik. Ethereum E T F'ini herkes bekliyor. Bitcoin E T F'inden sonra ama Ethereum'un E T F'i çıkacaksa muhtemelen bu Solana'nın da E T F'i çıkması için hı hı. hazırlanacak bir şeydi. Ama şu an Trump'ın getirdiği sistemde zaten belli bir mantık da yok. Yani mesela Ethereum beklemeden de bu dediğiniz e, Amerikan merkezli e, kripto ekosistemlerin E T F'leri çıkabilir. E tabii bu E T F'lerin çıkması kripto için iyi mi? Bir trader olarak konuşuyorsanız ayrı yorum yaparım. Ama bir teknoloji girişimcisi olarak soruyorsanız bunun yorumu çok ayrı. Çünkü ileride bu aslında bu bunların e, merkezi güce geçip merkezi gücünde kendi dijital ajandalarına uyduracağı, krizlerde kullanacağı duruma doğru gideceği açık. Hem fiyatsal hem güven, güven anlamında.
Şimdi bir yandan Ethereum teknolojisini zaten sık sık konuşuyoruz ama rüzgar acaba Layer iki'lara doğru esecek mi? Katman ikiler e, bu noktada önemli olacak mı? E, araştırma şirketleri tarafından yapılan analizlerde L iki projelerine talebin arttığı değerlendirilmiş ama henüz bunun fiyatlamalara yansımadığına ilişkin de yine bir takım analizler var ve bu protokollerin ağlardaki işlem hızını, işte ölçeklendirme gibi sorunları, e, zorlukları çözmek için kullanıldığına ilişkin de değerlendirmeler yapmışlar. Neler bekleriz Layer iki projelerinde?
Vallahi Gözde Hanım, aslında dediğim gibi şu an bunların hepsi bir haber olarak geçiyor. Hı hı. Biz aslında bir iki yıldır teknoloji konuşmayı unuttuk. Herkes unuttu. Yani bugün bunlar manipülasyon için e, her gün bir haber söyleniyor. Zaten çok büyük markaları görüyorsunuz. Otomobil markaları, e, büyük alışveriş, e, e-ticaret markaları hepsi biz bu coin'le anlaşma yaptık. İleride bununla bir ödeme sistemi yapacağız diye. Ben daha bunu hayata geçen kimseyi görmedim. Bunların hepsi manipülatif hareketler aslında baktığınızda. Geleceği konuşacaksak, bu teknolojileri konuşacaksak, özellikle layer teknolojilerini konuşacaksak baktığınızda bunları e, anlatacaksak ben bir iki yıl içerisinde buralara geleceğimizi düşünmüyorum maalesef ki. E, ama geleceğimiz tamamen bu teknolojiler, yani kripto geleceğimiz olacak ama bunun bir e, şu an bütün yorumunu yapanlar, erken Bitcoin aldığı için bunun uzmanı olan dünyada e, binlerce kişi var. Yani sadece erken Bitcoin aldılar diye. Bunlar yorumları mantıklı olsun diye bugün tarım dışı istihdam e, verilerine göre Bitcoin ve kripto yorumluyorlar. Aslında baktığınızda bu yorumlar tutsun ya da tutmasın bu mantığıyla bir bir şey değil.
Şimdi e, özellikle L iki projelerine olan ilginin de önümüzdeki dönemde artış göstermesini beklemek gerekir mi?
Ya ilgi olacaktır ama mesela açıkçası ben artık işin ikiye ayrıldığını görüyorum. Yani Bitcoin ve diğerleri. Yani bunu altcoin e, endeksi olarak e, gördüğünüz zaman bunlar her zaman bir hikayeyle beraber bir satış yapıyorlar. Anlaşmalarla beraber bir satış yapıyorlar ama sanırım bu Bitcoin'le aradaki diğer coinlerin korelasyonu e, negatif yönde kopuyor. Yani Bitcoin artık başka bir e, değerde oluyor, olumlu ya da olumsuz. E, diğerleri de bence daha manipülatif tarafa gelecek ve bir iki yıl bunların ilgisi de olsa e, bunlar böyle kalıcı ilgiler ya da kalıcı düşüşlerle alakalı mantıklı bir yorum olmayacak. Çünkü biz bugün artık kriptoları yorumlarken gerçekten bir Nasdaq endeksi yorumlar gibi yorumlamaya başladık. Yani bunun bir merkeziyetsiz değil, bir teknoloji hissesi gibi olmaya başladı. O yüzden de şimdi nasıl bir teknoloji hissesiyle alakalı bir, e, siz benden çok daha uzmansınızdır muhtemelen o konuda. E, yoruma baktığınızda e, böyle bir alım alacak. Haberi gördüğünüzde piyasa bir olumlu tepki yapıyor. Hı hı. Alıp almadığını dünya takip etmiyor artık. Artık dünya bu tip hareketleri maalesef ki haberlere göre takip ediyor. Haberin takibine göre etmiyor. Ya o yüzden de bunun olumlu olması hiç sürpriz değil. Ama uzun vadede baktığınız zaman bu projelerin nerede kullanılacağı hala çok çok net değil. Dediğiniz gibi bugün siz X R P, Ripple'ı soruyorsunuz. Ripple bankacılık işlemleri için kullanılacağı çok yazılan bir şey. Ama eğer biz bugün kripto ile bankacılık sistemini konuşuyorsak DeFi'yi konuşmamız lazım. Decentralized Finance'ı. E şimdi bugün biz merkeziyetsiz bir finanstan bahsedebilir miyiz? Yani en azından bir iki yıl bunun gelmesi çok mümkün görünmüyor. Ama tabii ki burada haberler olumluya dönecektir. Çünkü devlet eliyle, Amerikan devleti eliyle bunun bir yukarı götürülmek istediği belli. Ama tek tek eğer sorarsanız proje proje, hı hı. o projenin hepsinin bir kendi gerçeklikleri var. Ve aslında e, bu şey bu bütün kripto işlemleri yaptığınız marketplace'lerde e, bunun en büyük güçleri ve bunların çoğu da aslında Çin kökenli, Singapur kökenli de var. Onların bahsettiğiniz e, projelerden bir tanesinin delist etmesi birden onları sıfırlıyor.
Evet.
Yani ama mesela neye delist ettiklerini bilmiyorsun. Siber güvenlik açığı diyor. Mesela bunun bir ispatı yok. Ya o yüzden bu tip haberlerle sanırım manipüle edilecek piyasa.
Orkun Bey, çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınızı paylaştığınız için. Efendim, Token kurucu ortağı Orkun Bulut aktardı kripto piyasasındaki son gelişmeleri. Phillip Capital'e gidiyoruz. Metin Taşçıoğlu bizleri bekliyor. Metin Bey, hoş geldiniz. Kolay gelsin.
Hoş bulduk, iyi yayınlar dilerim.
Fiyatlamalar cephesinde bugün neler yaşanıyor?
Ee, bizim piyasamız e, özellikle bugün sabah açılış itibariyle diğer e, Avrupa borsalarında olduğu gibi e, Ukrayna ile ilgili gelişmeler konusundan olumlu e, etkilenmiş gibi bir resim çiziyoruz. Bunun sebebi de e, Amerikan Başkanı Trump'ın yapmış olduğu e, Ukrayna'nın e, bu nadir metaller anlaşması ile ilgili e, tekrardan geri dönüş yaptığını kendisine ve bu anlaşmayı imzalamaya hazır olduğunu dair bir bildirim yaptığını açıkladı. Bunun sonrasında da tabii ki Ukrayna'daki barışın önce bir ateşkes anlaşmasının umutlarının arttığı anlamına geliyor ki Trump'ın açıklamalarının içerisinde Rusya'nın da bir ateşkes anlaşmasına yakın olduğuna dair de açıklamalar var. Tabii bundan dolayı da bizim e, tarafta e, borsamızın, piyasamızın olumlu yönde Avrupa ile beraber e, olumlu yönde bir fiyatlama yapmaya çalıştığına şahit oluyoruz. Öbür taraftan bir diğer önemli beklentimiz de son açıklanan enflasyon verisi sonrasında Merkez Bankası'nın bir faiz indirimi konusunda elinin rahatladığına dair beklentiler özellikle bankacılık sektörü ve holdingler tarafında olumlu fiyatlamalara yol açmıştı. Faiz kararını yarın alacağız. E, konsensus iki yüz elli puan seviyelerinde yoğunlaşıyor. Ee, ama bunun da üzeri olma ihtimalini de göz ardı etmemek lazım. Dolayısıyla tüm bunlar e, borsadaki e, risk iştahını, e, alış iştahını da artırmış gibi gözüküyor. Bu realize olduktan sonra da yine Merkez Bankası'nın yönlendirmesine bağlı olarak önümüzdeki dönemde iki bin yirmi beş yılının özellikle ikinci, üçüncü çeyreğinden başlayan bir süreçte daha düşük bir faizle e, şirketlerin özellikle finansman borç yükünün düşeceği, e, tüketicinin de harcamalarını artıracağı ve bunun da e, şirketlere e, daha yüksek bir karlılık oranı şeklinde e, döneceğine dair beklentiler fiyatlanmaya devam edebilir. Canlılık anlamına geliyor. Özellikle bir, bir de bir diğer önemli konu da E, Avrupa'daki bir canlanma beklentisi, bu ki bu da ihracatçılarımızın önünü açacak bir gelişme olacaktır. E, savunma sanayi bacağı özellikle çok fazla son zamanlarda konuşuluyor. Avrupa Birliği'nin sekiz yüz milyar euroya kadar çıkabilecek bir savunma sanayi yatırımı planladığına dair açıklamalar. E, bunun e, yan sanayisi, e, ürün ihracatı kapsamında e, bir NATO üyesi olarak bizi de çok yakından ilgilendiğini de söylemeden geçmemek lazım.
Evet.
E, bunları da toparlayacak olursak şu anda olumlu bir hava içerisinde fiyatlamaların e, yukarı yönlü olduğunu söylemek lazım.
Metin Bey, çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlarına. Kolaylıklar diliyoruz.
İyi yayınlar.
Efendim, kripto dünyasında bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Veda ediyoruz. Saatler on beşi gösterdiğine görüşmek dileğiyle.